Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Kafa Topu 2 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Flashpoint Challenge yapacağız arkadaşlar. Yani maçın oyuncusu oynayacağız. Ücretsiz oynayacağız. Vallahi kaçıncı adama kadar gelebiliriz bilmiyorum ama 80 elmasım var. İnşallah bir yerlere kadar gelebiliriz. Yani mega paket alırsak çok güzel olur. Burada ücretsiz çark falan var. Ondan sonra hediye var mı? Hediye yok, Allah belanı. Buradan ne var? Bunlar video izleyerek. Tamam, burada ödül falan yok. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan öncelikle ben çarktan başlamak istiyorum. Ücretsiz çevir diyorum. Abi bana şunu ver ya. Bak şunu ver. Şu 10x'i ver. Çılgın zombi ver, adamsın sen. Arkadaşlar daha fazla Kafa Topu 2 videosular gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atmanız yeterlidir. Abi 3000 altın ne ya? Ne yapayım 3000 altını? Buradan hemen çıkıyorum. Buradan güçlerden yükseltecek bir şey varsa onu yükselteceğim, güzel bir şey ne varsa. Evet, 6000 6000 6500 abi ucuz yok mu ya? Bir 3000'e falan. Oha oğlum, 35 elmas ne yapayım ben? Bu arada hiçbir şey yok abi. 6000 lira ateşli tut. Şunu verelim ya ya. Ateşli tut iyidir. Hem kötüdür hem iyidir. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen çarkımıza geçelim. Burada işimiz var mı başka? Oğlum bende bunlar açıktı. Niye kapandı ben de bilmiyorum. Neyse. Bittiği için kapanmış olabilir. Burada markette ne var? Oo, ücretsiz bir sıradan paketimiz var. Onu açalım hemen. Gözcü. Abi ne yapayım ben onu ya? Gidiyorum mal mal abi, onlar anca satmaktan başka bir şey yapmıyorum. Bu arada metal forma kazandık. Çok iyi abi, şu mega paket alırsak iyi olur. Çünkü hiç mega paket almadım. Hiç de açmadım. Eğer kazanırsak ilk defa açmış olacağım. Buradan formamızı da giyelim. Nerede bizim çıkarttığımız lan forma? Lan forma nerede? Forma. Aha. Uy, bu mu daha iyi bu mu? Bence bu tabii ki Rola. Arkadaşlar hesabımız gelişmekte. Arkadaşlar eklerseniz artık etkinlik sona erdi diyor. Ne bu? Abi ben bunu oynamayı unuttum ya. Oğlum şuradan Türkiye tabii ki lan, Türkiye'yi seçelim. Etkinlik boyunca Türkiye ülkesini desteklemek. Evet, tabii lan Türkiye, başka nereye destekleyeceğim? Neyse arkadaşlar, başka ödül var mı onlara baktıktan sonra hemen çarkımızı şeyimize geçelim. Flash maçın oyuncusuna. Görevlerde ne var görevlerde? 12 12.30 lan saat.
Şuradan görevlerde bir şey yok. Abi hiç 5 video izle 1200. Oha oğlum 1200 elmas, 50 elması götünden mi çıkartayım, ne yapayım? Neyse güçlerden tamam. Karakter ne var yükseltil. Abi çok para istiyorsunuz, olmaz. Bir dakika dur, şuradan ne var? Nah veririm oğlum. Neyse arkadaşlar, maçın oyuncusuna geçelim. 180 elmasımız var. Ücretsiz oyna dedim. Hadi inşallah bir mega paket. Mega paket aldığımız gibi oyundan çekileceğim. Buz top aldık. Abi ben burada çok kolay kırmızı kart yiyorum ya. Ayna, buz. Evet. Buradan güzel bir paket var. Şu son dördüncü seçtim. Hayır ya. Bana bunu verme. Bunu verme ya. 3 elmas. Mükemmel. Abi biliyordum. Ben şunun bir tane elmas harcayayım buradan. 981. Abi hepsi altın ki anasını satayım. 3 elmas. Oğlum bak şu kırmızı kartın olduğu yere basacak, tamam mı? İlki de basmamışım. Hadi mega paket. Abi Omega'ya gitti ya. Omega gitti ağzına. İki tane enerji çok güzel. Allah belanı arkadaşlar, ben bir defa daha 30 elmas basayım. Bu büyük top tamam, güzel. Buradan verme. Tersiyon aldık 6 tane, çok iyi. Şu anki ödüllerimiz 6x tersiyon, 6x büyük top. Bir tane sıradan paket, bir tane sıradan karakter paketi, 8 elmas, enerji içeceği, 2946 attım, bir tane ayna, bir tane buz topu. 2549 tane altın. Allah belanı ya abi, hep Omega'ya kaçırıyoruz. Abi video bak şimdi bana net kırmızı kart verecek. Vermediyse ben de bir şey bilmiyorum. Abi demiştim. Demedim mi? Kırmızı kart verecek diye. Bu arada 75 elmas kaldı. Bundan sonra video izleyip çekilirim. 7194 6 tane zümrüt, 13 tane tersiyon. Allah rızası için bana mega ver. Hayır ya abi, neyse ben buradan sonra çekileceğim. 21 tane elmas, bir tane video izleyip çekileceğim arkadaşlar. 9 tane zümrüt. Tamam, video izleyip çekileceğim arkadaşlar. Şu video burada durduruyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar video izleyip geldim. Buradan sonra çekileceğim. Oo, kostüm paketi aldık. Çok güzel arkadaşlar. Buradan sonra zaten çekileceğim. Abi 25'te de gelmek istiyordum ama elmasım maalesef elmasım yok. Buradan toplayacağım arkadaşlar işimi garanti alıp. Buradan evet diyeceğim. Ve aldığımız ödüller bir adet kostüm paketi, karakter paketi efsanevi, karakter paketi nadir 37 tane elmas. Bir adet sıradan paket, 15 tane zümrüt, 12.689 tane altın, karakter paketi sıradan aldık bir tane.
19 tane ters yön süper özellik, 2 tane enerji içeceği, 6 tane büyük top, bir tane ayna ve buradan bir tane de buz top aldık. Ve buradan paketlerimizi açmaya başlayalım. İlk sıradan paketten başlayalım. Süvari verdi. Abi burada zaten ihtiyacım olacak hiçbir şey yok. Buradan hemen ödüller al diyelim. Buradan yeni kostüm paketine geldik. Abi bana güzel bir kostüm ver. Abi deniz gözlüğü verme işte, bunu verme. Bak bu güzel. Abi bu daha güzel. İşte bana bunu ver. 25 tane lazım. Şu an 4 tane oldu. Buradan ödüller al diyelim ve karakter paketine geldik sıradan. El Turco, El Turco, El Turco. Lan yeter El Turco, başlatma. Abi hep aynılarını veriyor. Abi bunların hepsi bende var yalnız. Hepsi var bak, hepsi var. Hiçbirini istemiyorum ve karakter paketi nadire geldik. Abi bunlar da var. Bu da var. Bu da var. Abi hepsi var. Bak hepsi var bende. Buradan karakter paketi efsanevi açıyoruz. Zeus. Zeus bir adet daha Zeus. Abi Zeus verme. Verme Zeus. Çakal. Çakal da verme. Abi çakal da verdi, bittik. 4 tane. Neyse buradan neler aldığımıza bakalım. Güçlere bakalım. Şuradan bir yükseltme yapalım. Abi büyük kafa topu yokmuş. Bari şunun bir dakika kafa topu. Neyse arkadaşlar bir elden maç girelim. Yenilsek de yeniliriz. Ondan sonra videoyu bitiririm. Bir dakika dur, şu özelliği bir değiştireyim ben. Hangisini alacaktım lan ben? Oğlum bir adet şu varmış. Şunu seçelim bari. Abi şu zamanı da değiştirmek istiyorum. Şu anlık hiç gereği yok. Abi bir adet de buz top var. Şunu yerini seçeyim. Hemen geçelim maçımıza. Arkadaşlar daha fazla kafa topu videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like yeterlidir. Yani yeter de atar bile. Bu arada video yüklüyordum, PES videosu. Oo, öğrenle gel diyelim. Rakibi biraz sinir edelim. Oğlum nasıl ya? Neyse 1-0 ama atlar bu bana. Oha ya, bir dur abicim. Oo hadi bakayım 2-1. Ananı satayım ya. Of. 3-2 mükemmel bir gol. Bu arada attı bu bana. Abi ya. Fake atıyor adam bana. Abi bu oyunda çok rahat. Dünyanın en kolay oyunlardan birisi fake yemek. Yani dünyanın en kolay oyunlarından birisi olan fake yemek. Yani dünyanın en kolay fake yenen bir oyunlardan birisi bu.
Adam mesela havada atacaksın diye havaya zıplıyor, mesela yerden atıyor. Allah belanı ya abi, of. Abi bak yine fake yedim. Ya abi bir dur ya. Abi adama bak, fake yemiyor ki adam. Ben yiyorum fake oğlum, yine kendi özelliğimi kullanıyorum, yine ben fake yiyorum. Öğren ne gel lan. Al al abi, işte hep böyle fake yiyorum ya. Lan nasıl gol? Tuttum ki. Tuttum ki abi. Aa yemem bu sefer, nah yerim ben o. Allah belanı ya. Abi 8-5. 8-7 inşallah geri çeviririz. Abi net goldü. Neyse arkadaşlar 8-7 0 sıkıntı. Arkadaşlar bu abi ben şu reklamı bir durdurayım, ondan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar 8-7 kaybettik, sorun yok. Çıkalım, reklamı da bitirdim. Abi biz o adamı yenerdik de. Bende biraz ping vardı, bir de ondan yenildim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.